Herkese merhabalar. Bu tarifte sizlere çok güzel, benim çok beğendiğim kahvaltılık tarif vereceğiz sizlere. Acayip güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sözü anneme bırakıyorum.
Teşekkür ederim Tuğçe'cim güzel sunumun için. Tuğçe ile başlangıcımızı yine yaptık. Ve Tuğçe'nin de söylediği gibi çok hoşunuza gideceğini umduğumuz güzel tek bir patatesle yapabileceğiniz bir kahvaltılık tarifi vereceğim. Sizi oyalamadan hemen tarifime geçiyorum. Bir adet patatesim var. Patatesi gördüğünüz gibi yarım santim kalınlığında doğradım. Ve kişi sayısına göre yumurta kırdım. Ee, biz dört kişiydik. dört adet yumurta kullandım. Çok az, e, böyle dört beş dilim diyebilirim. Sucuğu küp küp doğradım. Onu yumurtamın içerisine ekliyorum. dört beş dal maydanozu daha önceden kıymıştım. Onu da yine yumurtamın üzerine ekliyorum. Hafif tuz, baharatlarını ekliyorum. Pul biber ve karabiber ekliyorum. Tepeleme bir yemek kaşığı un ve onun üzerine yarım çay kaşığı karbonat ekliyorum. Ve bir değişiklik olması için buna bir yemek kaşığı kadar ketçap ekleyeceğim. Bütün malzemeleri iyice çırpacağım. Ketçap kullanmak istemeyenler ketçabı kullanmayabilir ama ketçabın yerine bir alternatif düşünürseniz eğer salça da kullanabilirsiniz. Salçaya hafif böyle bir tatlı kaşığı kadar salçayı biraz sulandırıp içine atarsanız o da yine aynı lezzeti verebilir bence. İyice çırpıyoruz. Yumurtamızı iyice çırptıktan sonra bir kenara aldım.
Hiçbir şeyden haberim yok.
Tavaya bir yemek kaşığına yakın tereyağı aldım.
Sabah altıda uyandım bir daha. Hiç uyanmadım. Buradan oraya nasıl gittim bile bilmiyorum.
Tereyağı eridikten sonra üzerine üç dört yemek kaşığı da sıvı yağ ekleyeceğim. Ve biraz da sıvı yağ ekledim. Ve daha önceden sizlere de göstermiştim, doğramıştım ben patateslerimi. Çok hafif tuzluyorum. Ve tuzladığım patatesleri tavama dizeceğim.
Bütün patateslerimi tavama dizdikten sonra tavanın kapağını bir beş dakika kapatıyorum. Patateslerimi çatalla kontrol edip eğer yumuşamışsa iç harcını döküyoruz. Benim patateslerim yumuşamış ve kenarlarına böyle düzgün görüntü olacak şekilde patateslerimi düzeltiyorum. İç harcını döküyoruz. Kapağını kapatıp pişmesini bekliyorum. Yaklaşık bir altı yedi dakikanın içinde pişti. Siz yine de arada kontrol ederseniz altı iyice kızardı. Servis aşamasına geçiyorum. Hafif üzerine doğramış olduğum maydanozdan atıp dilimleyeceğim ve size birazdan iç dokusunu göstereceğim. Sadece bir patatesle sekiz dokuz kişilik kahvaltılık tarif çıkıyor. Mutlaka deneyin. Ve iç dokusunu sizlere gösteriyorum. Sizlerle yeni yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Her şey gönlünüzce olsun.